Karesel noktalı bir zemin üzerinde kırmızı ve mavi çubuklar kullanılarak aşağıdaki şekiller oluşturulmuştur. Şekil birde kırmızı ile mavi çubuklar arasında kalan bölgenin alanı on altı x kare artı on altı x artı dört olarak verilmiş. Buna göre şekil ikide kırmızı ve mavi çubuklar arasında kalan bölgenin santimetre cinsinden çevre uzunluğunu gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir şeklinde bir soru gelmiş arkadaşlar. Şimdi dikkat edersek burada iki tane küçük kare, yine iki tane küçük kare, yani bu bir kare. Bir karenin alanı on altı x kare artı on altı x artı dört ise arkadaşlar on altı x kare dört x'in karesi artı dört artı ikinin karesi. İkisinin çarpımı iki katı ortadaki on altı x'i veriyor mu? Veriyor. O zaman bu ifade dört x artı ikinin karesi demektir. Yani şurada iki tane, iki tane nokta arası dört x artı iki uzunlukta. E bunu ikiye bölersem şurada bir nokta arası arkadaşlar iki x artı bir demektir. Şimdi çevrede bundan kaç tane var? bir, iki, üç tane kısa kenarda. bir, iki, üç, dört tane uzun kenarda. dört, üç daha yedi. yedi de bu tarafta, toplamda on dört tane iki x artı bir var demektir. on dördü iki ile geniş çarparsak arkadaşlar yirmi sekiz x. on dördü artı bir ile çarparsak artı on dört. Yani doğru cevabımız burada da D şıkkı olacaktır.